İkinci ölüm, ben öldükten sonra, siz de öldükten sonra, şu anda ölenlerin olduğu gibi dünyayla alaka kesilmiyor. Devam ediyor. Kainatla alaka bağlantı daha kuvvetleniyor müminler için. Daha geniş dairede bağlantılar daha da kuvvetleniyor. Yani misal bu. Elindeki mesela ufacık bir cep telefonuyla işte Wi-Fi'de bağlandığın zaman, değil mi? Bütün internetle bağlandığın zaman bütün networklere, bütün işte serverlara bağlanabiliyorsun. Oralardan bilgi aktarımları var. Fakat kestiğin anda, bak bağlantı koptuğu anda adi bir telefondan ibaret kalıyor. Bütün onlarla bağlantısı yok. Kafir işte bağlantıyı kesen, kopartan, kat eden, kafir, örten, geçmiş gelecek Allah'la ahiretle bütün bağlantıyı kesmiş. Hiç hükmünde. Mümin ise bütün alemle bağlantı halinde. Lahikalarda var. Birimiz şarkta, birimiz garpta, birimiz şimalde, birimiz cenupta, birimiz dünyada, birimiz ahirette de olsak hakikaten biz beraberiz. İhlas Risalesinde buyuruyor ya, başınızda üstad, arkanızda zahir bulmak isterseniz. Kimi? İmam-ı Ali, Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri Efendimiz'i, böyle Gavs-ı Azam radıyallahu anh Hazretlerini, Peygamber Efendilerimizi aleyhisselam, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'ı başında üstad, arkanda zahir bulmak istersen işte o ayeti kerimeye ittiba et, çünkü berabersin. İşte kıyamet hengamesinde bütün bağlantılar kesiliyor. İkinci bir ölüm tadılıyor. Küçük bir alem olan insan cisminde ölümü tadıyorsun. Büyük bir alem olan kainatın vücudunda da ölüm tadılıyor. Ruhu Muhammed kainattan kabzediliyor. Kayyumiyet geri geri çekiliyor ve kıyame ve alem yıkılıyor. Alemin yıkılması lazım çünkü cennete gitmen için bu alemin önünde engel var. O engelin kalkması lazım. Çok büyük bir hadise, idrak edemeyiz. Çok büyük bir hadise.